Hindistan'ın o küçük, ücra köyünde herkesin adını saygıyla andığı yaşlı bir akıl hocası yaşarmış. Herkes ona Guru Dev derdi. Onun bilgeliği her sorunu çözer, her derdi dindirirdi. Ama Guru Dev'in evinin arkasındaki o gizemli, kapalı odaya kimse girmeye cesaret edemezdi. Bir gece, şehirden gelen meraklı bir genç, bu sırrın peşine düştü. Guru'nun evinde misafirken, gizlice o kapıya yöneldi. Kapı, yavaşça gıcırdayarak açıldığında, içeride aynalarla dolu bir oda gördü. Her aynada Guru Dev'in farklı bir yansıması vardı ve hepsi farklı yönlere bakıyordu. Genç adam tam korkuyla geri çekilecekken, aynalardan birindeki yansıma konuştu, "Sen de artık göreceksin, bizden biri olacaksın." Sabah olduğunda, Guru Dev köylüleri topladı ve sadece şunu söyledi, "Bir öğrenci daha gerçeği gördü ama gören, bir daha susamaz." O günden sonra, o genç bir daha tek kelime etmedi. Ama geceleri, köyün sokaklarında hala birden fazla sesle fısıldadığı duyulurmuş. Bu hikaye hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.